Arkadaşlar ben Hati, Hati mi diyorum ya? Merhaba arkadaşlar, ben Hati. Bugün e, doğum günü pastası yapacağız. O zaman hemen başlayalım. Hati, arka fonu getirmedin. Ay! E, arkadaşlar arka fonumuzu <laughs> getirdik. O zaman başlayalım. E, ilk malzemeleri sayalım. Aroma, ben e, şey kullandım. Ben çilek kullandım. Çünkü evde çilek vardı. Pasta kabı, kaşık, kap, un ve vanilya aroması. Siz e, ahududu, muz bilmem kullanabilirsiniz. Ben çilekle vanilya güzel gider diye vanilya kullandım. O zaman başlayalım. İlk unu içine dökeyim. Dökeceğiz. Ben katı unu kullandım. Böyle bir un. Karıştıracağız biraz. Evet, unu karıştırdıktan sonra aromayı dökeceğiz. Kaşığımız bize yardım etsin. Hati ile hiç yapmamıştım. O yüzden Hati bugün bize miniş yemek. Evet. Onu da döktük. Kabımızı şuraya koyalım. Karıştıracağız. Onu içinde böyle katılaştıracağız. Şeker hamuru. Şeker hamuru yapacağımız için şeker hamuru böyle kendimiz yapabiliriz. Evet. Gıda boyası değil arkadaşlar. Şu benim aramam. Evde yani benim Hati'nin ninesi, benim annem krema satıyor tabii oyunda gerçekten. Arkadaşı Hati'nin krema böyle satıyor. İşte e, o, o da ondan aldım. Bu iş L P S Hati yapsın en iyisi. Evet. Sonra bunu hamur kıvamına getirmek için buzdolabına koyacağız. Çok kaybolmuş. Ay kirlendi. Şöyle koyalım. Onu da bir, bir gün boyunca bekleyecek arkadaşlar. Elime ulaştı neyse. Bir gün boyunca bekleyecek. Ay şarjım bitiyor. Şarjım yüzde on beş. Neyse bir şey olmaz. Geceden şarjı takmazsam böyle olur. Çünkü dün e, oynadım oynadım. elli yedi idi şarjım. O yüzden şunu, şunu da bulaşık makinesine koyalım.
Bir gün boyunca görüşmek üzere. Uyumaya gidiyorum. Merhaba arkadaşlar, tekrardan şimdi yüzümü yıkayacağım. Şimdi ise tabii ki de buzluktan çıkaracağız. Evet arkadaşlar, kremamız olmuş. Gıda boyamı ekleyeyim. Yani aramam ne gıda boyası? Şeker. Yok ne şekeri? Çilek benimki. Pit pit pit. Dur. Tutayım. Tutmadan olmaz. Koyar koymaz yayıldı ya, neyse. Ben bunu çöpe atayım. Tamam. Çöpümü attım ve yoğuracağım. Ay şimdi iki saat bunu yoğuracağım ya. Yoğurup geleyim arkadaşlar ben en iyisi. Biraz yoğurdum. Şimdi şunları bir kaldırayım. Bulaşık makinesi atayım şunları. Ha, pasta şeyini. Onu onun şeyini de atayım bari, neyse. Devam edeyim. Yoğurmaya. Ay çıkaracağım ya. Burada daha rahat. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi çok şeker bir pembe oldu. Aslında çok güzel. Biraz daha mı krema ekleseydim? Yok yok, iyi böyle. Tamam. Şimdi bunu şeker hamur pasta kabımıza iyice koyacağız. Ve üstünü artık süslemeye geçebiliriz. Bakın ne yazacağım. Abone ol ama pek belir, belirti olmadı. Neyse. Abone olmayı unutmayın. Merak etmeyin, yemeyeceğim. Yarın arkadaşımın doğum günü. Ondan buzdolabında saklayacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.